Samsun'da kapağı açık bırakılan rögar. Görme engelli çifti mağdur etti. Hamile kadın ve eşi yolda yürürken rögarın içine düştü. Hafif yaralanan çiftin yardımına çevredekiler koştu.
Görme engelli çift yolda yürüyordu. Ancak rögar kapağı açık bırakılmıştı. Hamile kadın rögara, eşi de dengesini kaybedip yanına düştü. Olay Samsun'un Atakum ilçesinde meydana geldi. Yolun ortasındaki rögarda çalışma yapılacaktı. Bu nedenle kapağı açık bırakılmıştı. Görme engelli İngilizce öğretmeni Gülderen Durna Dalgıç'la eşi Emrah Dalgıç o yoldan geçiyordu. Hamile kadın rögara, eşi de onun yanına düştü. Çevredekiler çiftin yardımına koştu. Gülderen Durna Dalgıç çukurdan çıkarıldı. İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Yaralanan kadın doğumhane servisine kaldırıldı. Düşünce başını çarpan Emrah Dalgıç ise tedavisinin ardından taburcu edildi.
Taşeron firmasının çalışan elemanları dubaların olduğunu söyledi. Yanımıza geldi, siz niye buradan geçtiniz? Dedim siz görmüyor musunuz? Biz geliyoruz buradan, görme engelliyiz. Bizi uyaramıyor musunuz? Yani illa can vermek mi gerekiyor bunların önüne geçmek için?
Görme engelli çift rögar kapağını açık bırakan firma hakkında şikayetçi oldu.